Artı Gerçek TV ekranlarından sınırsızdan hepinize merhaba. Bugün konuğum Dilek Dündar. Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilek Hanım, Anayasa Mahkemesi sonunda, 6 yıl sonunda pasaportunuza iptal olduğu gerekçesiyle el konulmasının hak ihlali olduğuna hükmetti. Siz 6 yıl önce başvurmuştunuz Anayasa Mahkemesi'ne.
Evet.
Karar ancak biraz önce yayından önce konuşuyorduk, Ocak gibi çıktı dediniz ve siz geçen hafta aşağı yukarı avukatlarınız aracılığıyla vakıf oldunuz davanın seyrine. Diğer konulara geçmeden önce geç de olsa adaletin 6 yıl sonra gelmesi nasıl bir duygu Dilek Hanım?
Karmakarışık bir duygu çünkü hani hiç beklemiyorsun, artık bitti diyorsun, kimse karar vermez artık diyorsun. Birden böyle şok oluyorsun, Allah Allah ne oldu? Ama sevinçle, çok sevinçle karşıladım. Gerçekten çok duygusallaştım birden. Acayip bir mutluluk hissettim. Ama tabii geç gelmesi, bütün o yaşananlar, her şey, hatta sizin programınıza girmeden evvel şöyle bir olayları kafamda canlandırayım dedim. Neler olmuştu, neler yaşanmıştı. Baya baya <laughs> kötü şeyler yaşamışım aslında. Ama tabii o dönem hep bir mücadele içinde ve hep güçlü duracağız, mücadele edeceğiz diye bir inanç vardı içimde. O zamanlar bana çok koymuyordu. Ama sonra çok yorulmuş olduğumu düşündüm. Gerçekten bu 6 yıl çok yormuş beni.
Dilek Hanım, tabii adalet diyoruz ama bu kısmi bir şey, hasarlı bir şey. Sonuçta eşiniz Can Dündar hakkında devam eden davalar var. Siz 3 Eylül 2016 tarihinde, yanlış diyorsam lütfen beni düzeltin, eşinizin yanına Almanya'ya gitmek için Atatürk Havalimanı'na gittiniz ve orada FETÖ, PDY terör örgütünün şüpheli eşi olduğunuzdan dolayı, tırnak içinde söylüyorum tüm bunları, hakkınızda kayıt oluşturulduğu bilgisine sahip oldunuz ve pasaportunuz zayi pasaport olarak adlandırıldı.
Tam öyle, şöyle enteresan bir şey, tam öyle de demediler. Dediler ki milli güvenliğe tehdit oluşturuyorsunuz.
Siz?
Evet, ben.
Eş durumundan mı?
Onu da söylemediler. Pasaportunuz zayi durumunda gözüküyor. Milli güvenliğe tehdit oluşturuyorsunuz. İstanbul Emniyet Müdürü'nden bilgi alabilirsiniz. Biz sizin pasaportunuzu burada alıyoruz dediler.
Dilek Hanım, bunu diyen pasaport memuru mu? O geçerken pasaportunuzu verdiği kişi mi, ayrı bir yere mi sizi alıyor?
Ayrı bir yere alıyorlar. Yani sıraya giriyorsunuz, bekliyorsunuz, size sıra geliyor ve birden buz gibi bakışlar, bir size bakıyor, bir yere bakıyor, bir size bakıyor, bir yere bakıyor. <chuckles> Ondan sonra bir yerlere basıyor, sonra bir yerlere telefon açıyor.
Orada bir düğmeye basıyor, birileri geliyor.
O sırada arkanızda kuyruk uzuyor. Ve biraz bekleyin diyorlar. Sonra da bir arkadaş gelecek, sizi alacak, pasaportunuz zayi gözüküyor diyor. Sonra bir arkadaşları geliyor ve sizi bir odaya götürüyor. Orada ayrı bir yere oturtup bekletiyorlar uzun süre. Ve orada enteresan başka yabancılar da vardı, bekliyorlardı. En sonunda da bana bir kağıt verdiler. Pasaportunuz zayi göründüğünden el konulmuştur. Bilgi alınması için Emniyet Müdürlüğü'ne başvurunuz diye. Ve pasaporttan geri geldim. Tabii benim uçak rötar yaptı, bavulum tekrar geri çıktı falan, böyle bir sürü komplikasyonlar ve böyle şok bir şekilde milli güvenlik tehdidi olan bir insan olarak eve geri döndüm.
En azından tüm bunları nezaketli bir şekilde mi yapıyorlardı? Bir asgari bir saygı bulunuyor mu?
Nezaketliydiler, evet, evet. Ve tuhaf olan şöyle bir şeydi. Ben yurt dışına çıkmıştım. Çünkü Can silahlı saldırı olduktan sonra bir müddet yurt dışına çıkmak istedi. Öyle de telkin geldi. İspanya'daydı, kitap yazıyordu. Onu ziyarete gitmiştim Ağustos ayında ve geri dönmüştüm. Hani herhangi bir sorun yoktu. Üstelik 15 Temmuz da olmuştu, her şey olmuştu. Onun için hani bir sorun olduğunu düşünmedim. Ve şeyler de çıkmamıştı, KHK falan da daha çıkmamıştı. Fakat sonradan öğrendim ki ben 3 Ağustos'ta dönmüştüm. 4 Ağustos'ta benim pasaportumun iptal kararı verilmiş zaten. Öyle bir şekilde, ama benim haberim yok tabii. Ben sadece havaalanına gittiğimde öğrendim.
Tuhaf olan bir giriş bir çıkış yapmışsınız, sonra tekrar gelmişsiniz.
Evet.
Yani eğer başka bir niyetiniz olsa dönmeyecektiniz aslında.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Orada da bir mantık kargaşası var.
Şimdi o kadar sormak istediğim şey var ki size, nereden başlasam bilmiyorum ama kronolojik olarak gidelim. Can Bey'in 6 Mayıs 2016'da MİT tırlarıyla ilgili görülen davasında Çağlayan'da adliye önünde bir silahlı saldırı düzenlenmişti. Siz o saldırıdaki görüntülerde hala benim aklımdan çıkmayan bir performans sergilediniz ve tabir yerindeyse saldırganı kolundan, yakasından tutup geri çektiniz. Hep böyle cesur bir kadın mısınız Dilek Hanım?
Öyleymişim, o anlaşıldı. Benim karakterimde şey vardır her zaman, haksızlığa tahammül edememe ve öne çıkmak, ne oluyor diye sormak falan. Öyle bir karakterim vardı. Ama burada çok enteresan içsel bir duyguyla, önce silahı önde bendim çünkü Can arkadaydı. Silahı gördüm ve birden aklıma eyvah hani böyle oluyor silahlı saldırılar herhalde gazetecilere diye böyle bir şey oldu ve aklımda aniden suratına hamle yaparsam tetiği çekemez gibi bir düşünce oluştu ve direkt yüzüne doğru bir hamle yaptım. Yanımda Muharrem Erkek de vardı, CHP milletvekili. O da hemen müdahale etti ve saldırgan tutuklandı.
O da yardımcı oldu.
Beni de en çok daha sonra üzen şey şöyle oldu. Saldırgan yargılandı ve serbest bırakıldı ve pasaport iade edildi.
Evet.
Ve benim pasaportuma el kondu. Böyle de tuhaf bir, o beni çok üzen bir olaylardan biriydi.
4.500 lira adli para cezasına çarptırıldı. Ruhsatsız silah taşıdığından dolayı.
Evet, evet.
Azmettirmekle suçlananlar da beraat etti o davada.
Evet, evet.
Onu da hatırlatalım izleyicilerimize. Peki Dilek Hanım, oradaki motivasyonunuz, ya bu gerçekten çok cesaret işi yaptınız. Yani normalde insanlar silah görünce kaçarlar.
Evet, evet.
Yani refleks dediğimiz şey buydu.
Evet.
Bu Can Bey'le ilgili bir şey mi? Yani o
Bu hem Can'la ilgili hem de galiba müdahaleyle ilgili. Daha sonra NTV'de görüntüleri izlemek için koruma müdürlüğü gelmiş ve oradaki arkadaşlara demişler ki iki tür koruma vardır. Biri hedefe yöneliktir, biri saldırgana yöneliktir.
Saldırı.
Saldırgana yönelik olanı öğretmek çok zordur, içsel bir şeydir. Dilek Hanım'da o var demişler. Herhalde içsel olarak öyle bir şey var.
Evet, saldırganı bloke ettiniz onu yani.
Gerçekten otomatik yaptım. Evet, evet.
Ve kendi canınızı tehlikeye atarak.
Peki Dilek Hanım, çıkamadınız belirli bir süre. Can Bey'in ve oğlunuzun yanına gidemediniz. Zaten bu tip davalarda hep gördüğümüz bir şey. Aileler paramparça oluyor.
Evet, maalesef.
Belki de hedeflerden biri bu. Yani hiçbir hukuk düzeninde eş suçlu bile olsa, yani suçlu bile diyorum, eşinden, çocuğundan bir böyle rövanşist bir tavır hukuka sığan bir şey değil. Bunu Türkiye'de son yıllarda çok görüyoruz. Orada da siz büyük bir cesaret örneği gösterdiniz ve dediniz ki annelik hakkımı kullanacağım ve çocuğumun yanına gideceğim dediniz.
Evet, evet.
Nasıl oldu sormayacağım, yolunu sormayacağım, yordamını sormayacağım. Sadece bu kararı almak ne de olsa riskli bir şey. Yani uçağa binip gitmiyorsunuz.
Çok. Evet.
Bunu alırken zorlandınız mı? Ne düşündünüz?
Çok zorlandım tabii. Ama şöyle bir şey oldu. Ben 3 yıl ayrı kaldım. Bu 3 yılda, 3 yıl kalmamın sebebi bütün hukuk yollarını tüketmekti. Yani haklı olduğuma inanıyordum. Bunun için de mücadele gerekiyordu. Ve bunun için önce İçişleri Bakanlığı'ndan cevap bekliyorsunuz. Ondan sonra idare mahkemesine dava açıyorsunuz. Bu süreçler hep uzun sürüyor. En sonunda Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ne 2018'de başvurdum. Ve bir yıl daha bekledim. Hani bir karar çıkar. Çünkü hani çok basit bir dava bu. Haklıyım da. O arada oğlum İngiltere'de üniversitede okuyordu. Onun mezuniyet törenine katılamadım. O beni çok üzdü. Sonra baktım olacak gibi değil. Hani her türlü her yolu denemiş oldum. Yapılacak hukuki, adalete güvenerek yaptığım bütün yollar tükendi. Sonunda dedim ki artık ben gideyim. Bir de böyle daralıyordu her şey. Korku iklimi egemen olmuştu Türkiye'de. İnsanlar bir tuhaf olmuşlardı. Bir zamanlar Can'a destek olmak modaydı. O zaman herkes etrafındaydı. Sonra bir korku iklimi sis gibi üstüne yığıldı Türkiye'nin. Ve o Can'ın etrafında pervane olanlar, çok dostum diyenler o sisin arkasında kayboldular. Gerçek dostlar ortaya çıktı. O dostlukları da asla unutamam. Daha sonra mali açıdan da bayağı zorluklar çektim. Mesela evimiz biz banka kredisiyle almıştık. Banka geri çağırdı krediyi. Ben İki evimiz var zaten. Bodrum'daki evi satayım istedim. Bodrum.
Affedersiniz, krediyi geri çağırması ödemelerdeki bir bozukluktan dolayı mı yoksa siyasi keyfi bir karar mı?
Yok, yok. Valla bence keyfiydi. Bodrum'daki evi satayım istedim. Bu sefer
Yani bankalar da bu hukuksuzluğa ortak oluyorlar, özel banka.
öyle bir tuhaf bir şey oluyor. Hemen böyle bir karanlık çöküyor ve herkes karanlık oluyor gibi geliyor bana. Mesela Bodrum Tapu Müdürü evin üzerinde herhangi bir şerh yokken evi satamam dedi. Mesela bürokrasi kraldan çok daha kralcı oluyor. Peki dedim, nasıl böyle bir karar? Hakkınız yok. Hani böyle bir karar veremezsiniz. Şöyle demişti bana, hiç unutmuyorum. Benim bakanım televizyona çıkmış, benden habersiz hiçbir şey olmayacak diyor. Ben bunu duymamazlık edemem. İstediğiniz yere şikayet edin beni dedi. Valiliğe yazı yazacağım dedi. Ondan cevap gelirse satarım dedi. Sattırırım dedi. Ve hala valilikten cevap gelmedi. Bu şeyden sonra 4 yıl sonra eve el koydular, evlere de el koydular biliyorsunuz. Böyle çok zorluklar yaşamaya başladım ve ben artık gideyim dedim. Tabii giderken insanın aklı da arkada kalıyor. Annem babam var, yaşlılar. Babam benim hayatımda çok önemli bir insandır. Hani benim böyle bir insan olmamın en büyük sebebi bir insandır. O böyle hafif Alzheimer başlangıcı olmuştu. Ama yine de bana git dedi. Onun üzerine bir gün karar verdim. Ama çok tuhaf bir şey oluyor. Böyle sesim de titriyor hemen. Karar verdikten sonra böyle şeyde yürüyordum. İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde. Her zaman yürünen yer ama böyle bir hani tuhaf hissediyor insan kendini, hani bir daha göremeyecekmiş gibi. Böyle bir tuhaf bulutlar üzerinde böyle bir karar verdikten sonra kimseyi suç altında bırakmak da istemedim. Kimseye haber vermedim. Sonunda küçücük bir çantaya işte birkaç şey koyuyorsunuz. Bütün hayatınız orada. Sanki hayatınız o küçücük bir çantada. Onu alıp çıkıyorsunuz. Bütün riskleri var, her şey var ama yine de bu kararı verdim. Ve Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. Gayet rahat geldim, öyle diyeyim. Bazı insanlar öyle yapamadı, öyle gelemedi. O yollarda çok acılar oldu biliyorsunuz, ölümler oldu.
Ne gerek var? <chuckles> Çok üzücü şeyler. Sonunda Almanya'ya gelebildim. Almanya'da da 3 yıl yaşadım. 3 yıl Türkiye'de, <chuckles> 3 yıl Almanya'da gibi oldu. 6 yıl sonra da pasaportum geri verildi.
Bu kararı siyasi olarak bir yumuşama olarak görüyor musunuz? Sizce bunun siyasi bir altyapısı var mı?
Valla ben siyasetçi değilim. Keşke olsa, keşke adalet artık Türkiye'ye geliyor olsa ve bütün o devam eden davalar, haksız davalar, siyaseten içeride tutulanlar, benim gibi aile parçalanmış aileler, hepsi bu travmaları artık atlatsa ve Türkiye normale dönse, en iyisi bu olacak. Yani inşallah böyle bir şeydir diye umut ediyorum.
Umalım öyle olsun. Bu davayla başlasın, sırayla hepsi hukuklu bir şekilde sonlansın. Dilek Hanım, şunu sormak istiyorum.
İnşallah.
Siz de altını çizdiniz. Eş durumundan suçlanan çok kadın var. O kadınların çocukları var. Henüz doğmamış çocukları var. Cezaevinde kadınlar var. Suçları belli olmayan kadınlar var. Var da var. Bir kısmı yurt dışındalar, bir kısmı Türkiye'deler. Biraz desteğe ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Siz bu hukuksuzlukla nasıl baş ettiniz? Diğer kadınlara, özellikle sizin gibi, sizin statünüzde, statü derken eş durumundan suçlanan kadınlar, pasaportları iptal edilen kadınlara ne öğütlersiniz? Ne yapsınlar?
Önce hukuk yollarını denesinler isterim. Çok tuhaf bir şey anlatayım ben size. O şeyi de unutamıyorum. Şimdi önce İçişleri Bakanlığı'ndan cevap bekleniyor, pasaportun neden el konulduğuna dair. O arada da ben ayda bir İstanbul Emniyeti'ne gidip dilekçe veriyordum. Pasaportumun iadesi, nedeni vesaire bunları öğrenmek için. Her seferinde de alıyorlardı dilekçemi ama hani cevap beklemeyin ama alalım biz diyorlardı. Bir keresinde bir kadın polise rastladım. O bana çok böyle şok edici geldi. Bir kadındı. Ve bana baktı, bilgisayarına baktı ve dedi ki, sen Can Dündar'ın karısısın, niye soruyorsun ki dedi. Şimdi biz sanki bir kabile devletinde yaşıyoruz. Sanki Firavunlar dönemi Mısır'da yaşıyoruz. Hani kocası ölünce karısı da mezara girecek. Kocası hırsızsa kadın da hırsız olacak. Böyle bir mantaliteyle böyle efendim falan diye baktım. Kadın da yani başka soru yok, başka cevabım da yok benim dedi. Öyle kala kaldım. Sonra çıkınca düşündüm, hani bir kadın bir kadına bunu nasıl der?
Bu nasıl bir düşünce yapısıdır? Halbuki birbirimize destek olmamız gerekirken hani en azından kusura bakmayın diyebilir. Kanun böyle diyebilir ama hani sen Can Dündar'ın karısısın, niye soruyorsun ki? Böyle tuhaf tavırlar, düşünce yapılarıyla karşılaşıyor insan. Bütün bunlara direnmek gerekiyor. Bir kere haklı olduğumuza inanmamız gerekiyor. Biz suçlu değiliz. Ona inanmak gerekiyor. Ve her şeyi denedikten sonra da işte illegal yollarla çıkmak, sesini duyurabilmek. Tabii dil bilmek çok önemli. Dil bilince kendi derdini çok iyi anlatabiliyorsun. Mesela ben Almanya'ya geldim, burada çok tanınan bir insandım. Bana yolda hoş geldiniz, geldiğinize çok sevindik diyenler oldu. Mücadele devam, başka türlü yolu yok ve birleşmek gerekiyor. Tek başına mücadele de zor. Hep beraber bir mücadele götürüldüğü anda bence çözülmeyecek sorun yok. Geç geliyor, adalet geliyor. İnşallah herkese de gelecek.
Umalım herkese de, bütün memlekete de gelsin.
Umarım.
Şunu da sormak istiyorum. Tabii ki bu sorunun cevabı yok. Sadece fikrinizi öğrenmek için soruyorum. Şimdi bahsettiniz. İnsanlar hakkında, gazeteciler hakkında davalar açılıyor. Sayın Can Dündar'a olduğu gibi. Mal varlıklarına el konuluyor. Yani ikinci bir hukuksuzluk. Daha sonra da eşlerine dünya dar ediliyor tabiri yerindeyse.
Evet, evet.
Bunu ellerindeki her şeyi almak için mi yapıyorlar sizce? Yani siz eşinizden nefret edin, hatta boşanın, o şekilde de mi cezalandırmaya çalışıyorlar? Bunun altında yatan sebep ne sizce?
Sanıyorum öyle. Ya ben bu boşanma durumu enteresan aslında. Nazi döneminde çok oluyor biliyorsunuz. Bütün romanlarda, hikayelerde okuduk biz bunları. Bana da teklif ettiler boşan diye.
Kim etti Dilek Hanım?
Fakat tanıdıklar, hani boşansan acaba sorunlara çözüm olur mu? Çözülür mü? Ama ben bunu bir direnci kırıcı bir şey olarak görüyorum. Nazi Almanya'sında çok yaşanan bir şey bu. Bir sürü Alman Yahudi eşlerinden boşanıyorlar. Mevkilerini kaybetmemek için, ilerleyebilmek için. Ama bu çözüm değil. Burada artık tarihte o kadar çok bunlar yaşandı ki herkesin buna hayır demesi lazım. Çünkü bir de öyle bir çağda yaşıyoruz ki herkes her şeyi görüyor. Ve herkes her şeyden haberdar. Ve ben bilmiyordum, ben görmedim olmaması lazım. Herkes görüyor ve herkes biliyor. Buna artık bir dur demek lazım. Ve Yani adaletin tekrar yerine gelmesi lazım ve vicdanlı insanların bu tür vicdansızlıklara karşı artık bir ses çıkarması lazım diye düşünüyorum. Sonradan çünkü çok pişmanlık oluyor. İşte Almanya'da Naziler sonrası büyük pişmanlıklar oluyor. Hala travmalarını yaşıyorlar. Çünkü herkes oradaydı ve herkes gördü. Sadece kulaklarını ve gözlerini kapattılar. Ama bizim çağımız öyle değil ki. Televizyonda görüyorsun, Twitter'da görüyorsun, sosyal medyada görüyorsun. Tek tek insanlarla karşılaşmana da gerek yok. Hepsini görüyoruz ve biliyoruz ve ben artık herkes adına, başkaları adına utanmaktan çok yoruldum. Bazen öyle bir oluyorsun ki utanıyorsun. Bu nasıl olur diyorsun. Ben buradayken mesela Türkiye'ye dönemeyip anne babalarının cenazelerini live stream'den izleyenleri gördüm. Türkiye'de cenaze arabaları verilmeyen, cenazelerini kaldıramayan insanları gördük. Mezarlarından cenazeleri çıkarılan insanları gördük. Çok utanç verici olaylar bunlar. Ve herkes bunu görüyor ve ses çıkarmamak da suça ortak olmak gibi geliyor bana. Ama bir şekilde artık bir dur denmesi gerekiyor ve hani aklı selim insanların adalete ve vicdana ses vermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Dilek Hanım, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra nasıl devam edecek? Pasaportunuz geri iade mi edilecek yoksa arada bir süreç daha mı var?
Bir süreç var. Çünkü bu Anayasa Mahkemesi'ne gelene kadar yerel mahkemelerin kararlarını beklemek gerekiyordu. Onun için biz İçişleri Bakanlığı'ndan cevap geldikten sonra İdare Mahkemesi'ne başvurmuştuk avukatlarımız aracılığıyla. Oradan takipsizlik kararı vermişlerdi. Ondan sonra Anayasa Mahkemesi'ne gidebilmiştik. Anayasa Mahkemesi o kararı bozdu ve şimdi İdare Mahkemesi'ne gönderdi. İdare Mahkemesi o kararı kaldırması gerekiyor. Daha sonra ben pasaportumun bana iade edilmesine için bir talepte bulunacağım ve pasaportumun iadesini bekleyeceğim. Ondan sonra da hemen Türkiye'ye gitmek istiyorum. Çünkü annem babam 92 yaşında, annem 90 yaşında. Hemen onların yanına gitmek istiyorum.
Onu soracaktım doğrusu ama çok özel bir soru olur diye çekindim sormaya. Özlediniz mi Türkiye'yi Dilek Hanım?
Çok. Yani şöyle bir şey oluyor. Mesela Türkiye'deki insanlar hani oradasın, medeni bir ülkedesin, ne kadar güzel falan gibi bir görüş içinde oluyorlar. Ama ben gerçekten hoş bir ülke, çok sıcak davrandılar bizlere. Çok Türk var, aynı Türkiye gibi, hem bölünmüş Türkiye gibi diyeyim. İşte çok sevgiyle yaklaşanlar var, çok nefretle yaklaşanlar var.
Ama böyle kendimi her zaman şöyle hissediyorum ben, bir film karesindeymişim gibi. Bir film seyrediyorum. Çok güzel sokaklar, çok güzel parklar, sokaklarda müzikler çalınıyor. Ama ben bir türlü o karenin içine giremiyorum. Seyrediyorum, çok hoş geliyor ve sürekli hani benim ülkem neden böyle olamıyor diye düşünüyorsun. Ama bir de yaşım artık benim <chuckles> o yaş genç değilim. Onun için benim köklerim ülkemde. Onun için niye gidemeyeyim ki ben ülkeme? Onun için hemen hemen gideceğim. Ki herkes çok değişti Türkiye diyorlar, çok şey diyorlar, kötüleşti diyorlar ama olsun.
Olsun.
<chuckles> Olsun. O bizim ülkemiz ve her zaman bir umut var diye düşünüyorum.
Memleket sevdası olmasa sürgün diye bir ceza olmazdı herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle bir sevda var.
Yani Türkiye'de Osmanlı'dan da başlayan biliyorsunuz aydınlarına bir iyi davranamama hali, bir evlatlarını okumuş yazmışları sürgüne gönderme hali her zaman mevcuttu. Tarihimiz bunlarla dolu biliyorsunuz. İşte 12 Eylül'ler, 12 Mart'lar, her dönem bir sürü insana tokat gibi bir sürü şey yaşadılar. Şimdi sıra bizdeymiş, biz yaşıyoruz. Ama hani ne gerek var, evlatlarını sevsin bu ülke diyorum. Aydınlarından bir zarar gelmez bir ülkenin. Sadece ileriye doğru ilerletir ülkeleri. Bir gün inşallah vazgeçecek Türkiye'de bu evlatlarına sert davranmayı, katı davranmayı, cezalandırma işinden vazgeçecek. Ve adalet ve vicdan diyeyim ben. Yine tekrar ortaya çıkacak inşallah.
İnşallah. Ümit var olmakta yarar var. Başka çaremiz de yok.
Başka çaremiz yok zaten, evet.
Ümitli olacağız. Başka çaremiz de yok. Ümitli olacağız. Çok teşekkürler Dilek Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Kırmadınız, geldiniz, paylaştınız bütün süreci, duygularınızı. Çok çok teşekkürler. İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Yeni bir Sınırsız'da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.